Arkadaşlar yine merhaba. Bir yorum aldım da Sefa Bey diyorlar. Şeyi niye söylemediniz? Maaşları, yurt dışındaki oranları, orantıları. Aslında dediğim gibi spontane konuşurken bazı şeyler kafamdan siliniyor. Bazı şeylere ağırlık veriyorum. Aslında bunu genel olarak birisi karşıma geçip de bana sualler sorsa hepsini değerlendirebilirim. Şimdi bu çalışmayı ben çok eskiden beri yapıyorum. UTET başkanı iken de bu rakamlarla çalışırdım ben. Yurt dışındaki rakamları alırdım. Şimdi yurt dışındaki rakamları aldığın zaman onların maaşı euro veya dolar. Oradaki ekonomik sorunlar, oradaki bir kira, oradaki bir gıda, oradaki giderler, gelirler tabii Türkiye ile bir değil. Şimdi biz burada 2000-3000 liraya bir evde oturabilirken diyelim orada belki de 1500 euroya oturuyor kişi. Şimdi onun için bu rakamları onlar da şu kadar euro mesela ne diyor? Tecrübeli bir part 66'lı B1 lisans teknisyen demişim. Yaptığımız araştırmadan tabii bu Almanya'daki sendikalardan alındı bu rakamlar. Ortalaması bu. 77 bin euroya çıkıyor. Mesela şimdi şef en üstteki bir teknisyen maaşı. Şimdi burada 77 bin euroya çıkıyor. Bize de 77 bin euro verin anlamına gelmiyor. Şimdi burada hesabı yaparken orantılara bakmak lazım. Nedir? Taban, tavan orantılarına bakmak lazım. Tavanda bir kişi kaç euro alıyor? Diyelim 10 bin. Tavanda kaç alıyor? 150 bin. Teknisyen bu tavanla tavan arasında neredeyse oradaki rakamı istememiz lazım. Yani burada şimdi 77 bin euro diyor. Şimdi bizim baz olarak kaptanı alalım. En üst seviyede maaş alan kişidir. Şimdi onlara bakalım ne alıyormuş. Onlara da bakalım. Onun rakamını bulduktan sonra zaten bir orantı yapabiliriz. Mesela ne diyor? Evet. 110 bin euroya kadar çıkıyormuş pilot maaşları. 36 bin ile 110 bin euro. Şimdi bizim aldığımız 77 bin en fazla rakam, yani şef teknisyen, lisanslı, deneyimli teknisyenin aldığı 77 bin euro. Bunlarda da en kıdemli kaptanın aldığı 110 bin euro. 110 bini 77'ye böleceksin. Ne çıkacak? 1,5 falan mı çıkıyor? İşte o civarda bir şey çıkacak. O zaman orantıyı yapacaksın. O zaman şöyle yapacaksın. Bir yerden baz almak lazım. Bir destek koymak lazım. Bu desteği de şirket bize veriyor. Ne veriyor? En tavan ücreti burada diyor. Tamam mı? Görüyorsun adamın ne aldığını. Kaptanın.
Onu gördükten sonra kendinin 110 bine 77'yi bölersin. Veya 36 binlik kaptan da var orada, pilot. 36 bin alıyor. Ha, 36 bin yeni giriş olduğuna göre diyeceksin. Bizim yeni teknisyenin rakamını, orantısını ona göre kuracaksın. Çok basit. Bunu yaptığın zaman TL olarak hesabını çıkartabilirsin. Yani ben bu yazıyı yazdığımda siz de okumuşsunuzdur herhalde. Epey okumuş görünüyor burada. Almanya'daki sektörel eğitim ve maaşlar. Bunu bu şekilde yaparsan baz olarak da bu yurt dışındaki gelen bilgileri de ilave yaparsan buna, tabii bu bilgileri ben buraya yazdım. Tabii bunların bir de ellerinde dokümanlar var. O dokümanları da buna iliştirirsen o zaman bilimsel bir baz eline geçer. Dersin ki işte bakın ben buradaki rakamlara göre orantıları kurdum. Ben sizden 110 bin veya 36 bin euro istemiyorum gibisine yaparsın. Yani bunu böyle eline şeyi alıp kağıt kalemi alıp da bu arkadaş bu sene 15 bin lira 10 lira almış, 10 lira almış diyelim. Efendime söyleyeyim işte bu 3 sene içinde de 15 yapalım mı? Yapalım. Kardeşim böyle şey olmaz. Bakkal hesabı olmaz. Bunun bir şeye oturtturman lazım. Ve bu oturtturduğun baz aynen böyle devam etmeli. Hiç o ara vermeden. Çünkü bundan 10 sene önceki kaptanla 10 sene önceki teknisyen de böyleydi. Bundan 20 sene sonra o kaptan da teknisyen de aynı bu şekilde orantılı gitmeli. Rakam olarak değil, rakam artacak ama orantı değişmemeli. Ne diyorduk biz onu? %40 diyorduk bir zamanlar. O şekilde taslak hazırlamıştık biz. %40 dedik ve bir %148 zam olayımız var bizim. Biliyorsunuz bunu ben yazmıştım. %148 bu Sayın Yusuf Bolayırlı da çok iyi bilir. Özal'ın, rahmetli Özal'ın uçağına gidip de Veysel Atasoy'la ve Özal'la görüşmemden sonra değerlendirildi. Bakanlık tarafından bir ekstra sözleşme dışı zam yapıldı. İşte bu zammı, bu bazı ben Veysel Atasoy Bakan'a, o zamanki Ulaştırma Bakanlığı'na bağlıydık. Ulaştırma Bakanı'na ben bunu baz olarak elimdeki dokümanlarla izah ettim ve kafasına yattı. Yani bir şey anlatmak için mutlaka elinizde donelerle gitmeniz lazım. Vallahi biz geçinemiyoruz, paramız az. Öyle dersen zaten herkes der ki bu Türkiye'nin zaten %80'i 85'i geçinemiyoruz diyor kardeşim. Yani ne var? Sen de onlardan biri ol. Şimdi konu o değil. Konu geçinmek geçinememek de değil. Hakkının tam alıp veya hakkını alamamak. Yani burada hesabı yapılmaz yani asgari ücret böyleymiş de sana şunu veriyorum da falan böyle bir şey yok. Sen değerin kadar alacaksın. Değeri de belirlemiş yurt dışı. Orantılarını da onlar kendilerine göre koymuş. Sen de orantıyı alırsın.
Yani bizim kaptanımız 110 bin euro almıyor ki. 110 bin euro korkunç bir para yapar. Değil mi? Yani nereden baksan 80-90 bin, 85 bin lira falan para yapar diyelim 110 bin euro. Bizim kaptanımız 85 bin lira almıyor ki. Ha, ne alıyorsa ben onun 110 binin 36 bini oranını neyse taban tavan arası bu. Taban ücret tavan ücret arası. 36 bine 110 bir buçuksa ben derim ki o zaman kaptan pilotun yeni arkadaşım şu kadarını almalı. Orantı yapmalıyım. Yani bunun gibi hesaplanır. Biz tabii böyle kafadan alıyoruz. Geçen seneki sözleşmeyi alıyoruz. Yaptıklarını size söyleyeyim. Sözleşme taslakları. Bakıyoruz ya bunlara bir enflasyon da %10 olmuş. O enflasyonun rakamı da zaten sen ben belirlemiyoruz. O mutfak enflasyonu belirlenmiyor. Rakamlar şeyler, hükümetin verdiği rakamlar. Enflasyonu açıklıyor. Tabii hükümet de akılsızca gidip de enflasyonu gerçek rakamı açıklarsa bu sefer sendikalar veya işte belirli konfederasyonlar falan o rakamı isteyecek. İşte enflasyon bu kadar. Onlar en düşüğünü gösteriyor. Dediğiniz gibi tenis topu bile bazlardan birisi. Yani enflasyon klozlarından birisi tenis topu. Kaç tane tenis topu artar ki fiyatı? Yani böyle abuk subuk şeyler var o şeyin içinde. Enflasyon klozunun. Ona göre ayarlıyorlar. Siz de bunu istiyorsunuz. Yani ona bakmamak lazım. Bir oranı hep sabit tutmak lazım. Ne olursa olsun her zaman tavan ücretle tavan ücret arası değişmemeli. Bunu zamanında rahmetli Zihni Barın kaptan yapmıştı. Sendika başkanıydı. Değerli bir insandı. Allah rahmet eylesin diyelim tekrar. 1/7 yaptı. Dedi ki ya bu şirkette işçi 1 lira alıyorsa kaptan 7 lira almalı. Kendisi de kaptan pilotu zaten. 7 lira almalı. Skalayı öyle yaptı. 1'e 7. Herkes çok mutlu oldu. Tabii ki kaptan 7 alacak, o işçi, yeni gelen bir işçi 1 alacak. Ama arada uçurum olmayacak. Olay bu. Bizde uçurumlar var. Şu anda bizdeki şeyi düşünün. Yeni giren bir işçiyi düşünün. Rakamını yeni girene bir sorun bakalım. Bir yeni bir işçi girsin, kadroya geçsin. Onunla en üstteki kaptan maaşını kontrol edin. Bakın kaç çıkacak. 1'e 23 mü çıkacak? 1'e 22 mi çıkacak? Ne çıkacak? Bir bakın bakalım. 1'e 22 gibi bir rakam çıkar. Yani 1/7'den 1/22'ye gitmiş. Kim gerilemiş? Bu gerileme bizde de aynı şekilde yansımış. Tabii tabana da yansımış. Yani bunu bir şekilde rayına oturtacaksın. Otomatik olarak bu orantılara dokunmaksızın sözleşmeler daha kolay olacak. Her taraf ama bunlar öyle yapmıyor. Kafalarına göre alıyorlar. Elinde kağıt kalem 14 yazalım diyor. Birisi geliyor 16 olsun diyor. Ya böyle şey bakkal hesabı, bakkala bile gitsen kovar seni ya. İkide bir. Bu 10 lira mı? 9 vereyim mi? 8 vereyim mi? Adam 10 diyor, sen 9 diyorsun, 8 diyorsun. İkide bir. Adam git kardeşim işine der. Yani bizde böyle pazarlık böyle laubali yapılıyor. Laubali.
Dediğiniz gibi sendika bize istemiş, oturuyorlar, anlaşamıyorlar, çıkıyorlar, gidiyorlar. Sonra tekrar geliyorlar, tekrar aynı konular açılıyor, yine anlaşamayıp gidiyor. Zaman geçiyor. Zaman geçiyor devamlı. Ondan sonra herkes de böyle stres içinde kalıyor. Yani yanlışlar çok arkadaşlar. Onun için bu şeyler, konular kolay kolay bu kafa yapısıyla bitmez. Daha modern bir taslak şey yapmak gerek var. O zaman Yavuz Bey bana söylemişti. Ya Sefa Bey, böyle senin taslak merakın çok. Bir taslağı beraber yapalım mı? Ben yazdım da bunu zaten. Yavuz Bey de inkar etmez zaten. <laughs> Yalan şey bir insan değildir yani. Lafını yiyecek bir insan değildir. Dedim ki tamam, ben Avşa'da da olsam ya sen buraya gelirsin misafirde ya ben gelirim İstanbul'a. Bir şekilde yaparız taslağı. Yani dediğin gibi bu taslakla yardımcı olacaktım. Fakat aramadı. Herhalde dedim kendileri çözdü. Şimdi beni aramayana bir daha illa gel ben sana taslak yardımcı olacağım diyecek halim yok ki. Yani onun için şeyler çok ilginç. Önce bir kere bu sözleşme bir kere olmayacak. Şimdi siz şöyle yapacaksınız. Genelde çalışan mantığı budur. Şimdi sözleşme bitmez, oh dersiniz. 2 sene, 3 sene hiç aklınıza bile gelmez sözleşme. Tamam mı? Bitene kadar. Sözleşme aklınıza gelmez. Halbuki tam tersi. O ölü zamanda bunlar değerlendirilmeli. Bu çalışmalar yapılmalı ki zamanı geldiği zaman, ki gelecek yine, çok çabuk geçiyor zaman, gelecek küt diye önünüze rahat rahat bir şey taslakla beraber uğraşı vermelisiniz. Ama bizde öyle değil. Şimdi para alındıktan sonra sözleşme falan biter. Ceplere biraz para girdi mi her şey unutulur. Tıkır tıkır işler yürür. Yürüsün tabii işler. Ama sen geleceğe de düşün. Sendikalar düşünsün, dernekler düşünsün. Bunlar hepsi görevi. Bütün sivil toplum örgütlerinin görevi bu. Yani daha çok konuşuruz. Hele bir rakamlar çıksın ortaya. Ne yanlış ne doğru. Ben çalışanlardan yanayım biliyorsunuz. Yani mümkün değil başka yandan olmam, ihtiyacım da yok onların <laughs> bana karşı yan olmalarına. Burada kendi sizin siteniz sayılır burası. Hiç şey yapmayın. İsterseniz bir geliri varsa paylaştırırım da size. Hiç problem değil. Orada eğleniyorum işte. Hobi olarak. Hiç olmazsa insanlara yardımcı oluyor. Başka bir merakım, şeyim yok yani bu konuda. Yanlışlar yapılıyor. Hiç olmazsa oradaki birkaç arkadaşımızı, birkaç meslek grubunu kurtarırız. Bunun gibi taşeronlar var. Mesela onlara da ben çok üzülüyorum. Diyeceksiniz ki sana ne taşeronlar? Hayır, onlar da bu şirketin şeyini, yükünü taşıyorlar. Sen çağırıyorsun onu, taşeron geliyor, sana yardım ediyor. Elini tutuyor, takımını tutuyor, takımını veriyor, sehpanı çekiyor icabında. Yani bir iş yapıyor ve öyle bir taşeronlar var ki üniversite mezunu. Lisanı çok iyi olan bir taşerona ben rastladım. Abi lisanı nasıl dedim, çok iyi dedi abi. Lisanım üst derece dedi. Ya şimdi bu insanları bir Taşeron patronun önüne bırakmışsın. Onun verdiği rakamlarla hizmet ettiriyorsun. Bu insan rahat edemez ki. Sen teknisyen olarak mesela ben alacağım 15 bin lira para, yanımdaki taşeron 2 bin lira alacak. Ben huzurlu çalışamam yani şahsen. Hani onları da kollamak lazım. Grup olarak kollamak lazım. Çalışan insanların hepsinin hakkı var. Bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar lafı severim ben. Genelde de kullanırım. Hakikaten öyle. Bir yerde birisi yiyorsa öbürsü mutlaka huzursuz olacaktır. O da yemek isteyecektir. Onun için herkese yemek değil, şeyi üretime katkısı nispetinde, temindeki güçlük, bu çok önemli. Eğitimdeki maliyet, bu da önemli. Yani bu şeyler çok önemli. Üretime yaptığı katkı, yani yaptığı iş zararlı. Adam alıyor mesela 40 bin euroluk bir komponenti takıyor şeye, dolarlık uçağa. Şimdi bunun bir riski var. Sen o yanlış da takabilir, düşürüp kırabilir, bilmem ne yapabilir. Bu da bir risk taşıyorsa riskin karşısında bir şey almalı. Kaptan koca uçağı uçuruyor. Değil mi? O da bir risk. O zaten o da parasını onun için istiyor. Riske karşılık. Ama sen kağıt kalemle uğraşıyorsan masada oturmuşsun, bunun riski o kadar yok. Yani bunun riski bir şekilde hayati ehemmiyet taşımaz. En fazla o kağıdı yırtarsın, yenisini yaparsın falan. Ama öbürsünün risk değeri, katkı sayısı çok fazla. Yani çok konu var konuşulacak. Bunlar böyle bir gün bir araya gelince karşılıklı soru cevap da olur. Böyle benim aklıma gelen işini söylüyorum. Siz bana oradan içinizden bir şeyler geçiriyorsunuz. Ben duymuyorum onu. İnşallah bir gün o teknoloji öyle de olur. Karşılıklı buradan konuşuruz. Öyle bir şey de yapabiliriz. Şimdilik yine görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar.